Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine karşınızdayım. Arkadaşlar, kanalıma abone olmadıysanız sağ alttaki abone ol düğmesine basarak kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bugün sizlere spot lambaları nasıl söküleceğini ve nasıl takılacağını anlatacağım. Arkadaşlar, günümüzde ampul lambaları ve tasarruf lambalarının yerine bu spot lambaları yer almaktadır. Günümüzdeki insanların birçoğunun bunları patladığı zaman nasıl değiştirileceğini bilmediğinden zorluk çekmektedir. Bu lambalar üzerinde yazdığı gibi ince L E D panel lambasıdır. Bunların içindeki L E D'in bir tanesi bozulduğunda lamba bozulmaktadır. Arkadaşlar, bunlar bir şuraya baktığımızda, buraya baktığımızda iki, dört, iki, dört, altı, sekiz tane lamba vardır. sekiz tane lamba bir tane armut lambanın yaktığını yakmaz. Ee, onun için bunlar hem süs bakımından daha avantajlı hem de e, günümüzde tasarruf lambaları ve ampul lambalarının yerine yer almaktadır. Arkadaşlar, bunlar iki çeşittir. Bir tanesi e, büyük, bir de küçük. Küçük olan e, aldım ben. Küçük olan aldım. Gördüğünüz gibi bu şekildedir. Bunun içindeki büyüktür arkadaşlar. Büyük olan lambadır. Büyük olan lamba da böyledir. Bu küçük olanı, bu büyük olan arkadaşlar. dokuz voltluk olan. Şimdi bunu nasıl takılacağını ve nasıl önce nasıl söküleceğini ve sonra nasıl takılacağını size anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu lamba patlak. Diğerleri yanıyor. Bir daha e, yandırıp söndüreyim. Görüldüğü gibi lamba patlamış. Bu lambayı değiştireceğiz arkadaşlar. E, şarteli indireceğim ve tamamen elektriği keseceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, bunun içinde yay vardır arkadaşlar. O yayı bulacağız. Yayı bulduktan sonra o yayı ittireceğim. İttirdikten sonra lambayı çekeceğim arkadaşlar. Yani başka bir şey, yani dikkat edin oralarda iz çıkmasın yaparken. Dur. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şurada yay var.
Gördüğünüz yayı var. O yayı ittireceğim. Ondan sonra lambayı çekeceğim. Evet arkadaşlar. Yayı ittirdim. Gördüğünüz gibi şu yayı ittirdim. Bu yayı böyle kapatıyor bu arkadaşlar. Lambanın yukarı kalmasını sağlıyor. Bu yayı ittirdim, çektim. Ve lambamız geldi. Evet arkadaşlar. Regülatörü çektim. Ve burada bağlantısı vardır bunun. Bu bağlantısını bağlantısını sökeceğim. Tekrar bunun aynısını takacağım arkadaşlar. Arkadaşlar söktük. Evet arkadaşlar. Uçlarını açtım. Şimdi ne yapacağım? Bunların bunun ucunu bunun ucuna bağlayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bağladım şu anda. Ve şarteli indirip bakacağım. Evet arkadaşlar. Şimdi taktım. Yanıyor mu yanıyor mu diye denemesini yapıyorum arkadaşlar. Evet, hepsi yanıyor. Gördüğünüz gibi hepsi yanıyor. Tamam, lambamız sağlam. Şimdi eklediğim yerleri bant ile kapatacağım arkadaşlar. Elektrik bandıyla kapatıyorum. Eğer kapatmazsak içinde şaşa olur birbirine. Kısa devre olur. Evet arkadaşlar. Şimdi bantladık. Gördüğünüz gibi ikisini bantladım. Şimdi bunları ee, tekrar içine geri koyacağım arkadaşlar. Dikkat edelim. Evet arkadaşlar. Şimdi yayı buraya koyduk. Ee, bu ikinci yayı da kaldırıyorum arkadaşlar. Elinizle bile yapabilirsiniz bunu. Kaldırıyorum ve ittiriyorum.
Spot lambamızı takmış olduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi e, ikinci bozuk olan spot lambamızı değiştireceğiz arkadaşlar. Bu yayları e, ittirerek bunu açabiliriz arkadaşlar. Bunların bantlarını söküyoruz arkadaşlar. Bantlarını söktüm. Yani dikkat etmeniz gereken şey kabloları karıştırmamak. Bunu karışmasın diye bununla bunu birbirine bağlıyorum arkadaşlar. Aynı şekilde arkadaşlar bunları da bantlıyoruz. Arkadaşlar şimdi bunu yuvasına takıyoruz arkadaşlar geriye. Önce bir yayı geçiriyoruz arkadaşlar. Yayı gerttiriyoruz. Tekrar ikinci yayı da bu şekilde zaten kendisi oturuyor arkadaşlar. Eğer arkadaşlar videomu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.